Bir boncuk düşer, ardından bir diğeri. Rastgele biri sağa, biri sola sapar. Başta kaos gibi görünür ama zamanla bir düzen belirir. Ortada yoğunlaşan bir desen, bir sayı, bir ortalama. Peki bu sadece matematiğin sihri mi, yoksa insan doğasının da bir yansıması mı? Yıl bin dokuz yüz altı. İngiliz bilim insanı Francis Galton bir tarım fuarına katılır ve orada yüzlerce insanın ortada duran bir öküzün ağırlığını tahmin etmeye çalıştığını görür. İlk başta kalabalığın verdiği cevaplar birbirinden bağımsız gibi görünür. Ama cevaplar birleştirildiğinde ortaya çıkan ortalama hayvanın gerçek ağırlığına neredeyse birebir denk gelir. Bu, topluluk zekası denen gizemli gücün ilk büyük kanıtlarından biri olur. Eğer bireyler özgür düşünürse, toplum ortalaması şaşırtıcı şekilde doğruya yaklaşır. Ama ya bireyler birbirinden etkilenmişse, ya herkes aynı yankının içinde konuşuyorsa, işte o zaman toplumun ortak aklı bizi gerçeğe değil yanılsamaya götürür. Bu basit bir deney ancak sonuçları ve etkileri gerçekten şaşırtıcı. Galton'un deneyi, İngiliz bilim insanı Francis Galton tarafından gerçekleştirilen ve topluluğun kolektif zekasını gösteren ünlü bir gözlemdir. Deneyin amacı, bireylerin tahminleri bir araya getirildiğinde nasıl şaşırtıcı derecede doğru sonuçlara ulaşılabileceğini göstermektedir. Galton, bin dokuz yüz altı yılında İngiltere'de bir tarım fuarını ziyaret eder. Fuarda bir yarışma düzenlenmiştir. Katılımcılardan sergilenen büyük bir öküzün ağırlığını tahmin etmeleri istenir. Toplamda yaklaşık sekiz yüz kişi tahmin yapar. Katılımcılar arasında kasaplar, çiftçiler, köylüler ve konuyla hiç ilgisi olmayan insanlar da vardır. Galton bu tahminlerin ortalamasını alır, sonuçsa gerçekten şaşırtıcıdır. Öküzün gerçek ağırlığı beş yüz kırk üç nokta dört kilogramdır. Katılımcıların tahminlerinin ortalaması ise beş yüz kırk üç nokta iki kilogram. Yani ortalama tahmin gerçek ağırlığa neredeyse birebir eşittir. Galton'un deneyinde bireysel tahminler oldukça hatalıyken topluluğun ortalama tahmini gerçeğe son derece yakındır. Bu sonuç insanın aklına önemli bir soruyu getirir. Gerçeği bulmak için tek bir bilgiye mi güvenmeliyiz yoksa herkesin fikrini alarak mı sonuca varmalıyız? Bu sorunun cevabını ararken tarihteki iki önemli filozofun fikirleri oldukça yol gösterici olabilir. Platon ve John Locke. Platon'un meşhur mağara alegorisi bu konunun derin felsefi temellerinden biridir.
Platon'a göre insanlar doğduklarından beri bir mağarada zincirlenmiş gibidir. Sırtları mağaranın girişine dönüktür ve yalnızca duvara yansıyan gölgeleri görebilirler. Bu gölgeler gerçek dünyadan yansıyan silüetlerdir. Ama zincirli insanlar bunları gerçek sanırlar. Şimdi buradan günümüz toplumuna bakarsak, İnsanlar sürekli benzer haber kaynaklarını takip ediyor, sosyal medyada aynı tür içeriklere maruz kalıyor, benzer eğitim sistemlerinden geçiyor. Bu durumda farklı bireylerin fikirleri gerçekten bağımsız mıdır? Yoksa herkes aynı gölgeleri izleyip onları gerçek mi sanıyor? Bu konuda Platon'un uyarısı şudur: Eğer bireyler sorgulamazsa ve kendilerine gösterileni yeterli sanırsa gerçeğe değil yalnızca yanılsamaya, yani gölgelere ulaşırlar. Ve eğer tüm topluluk aynı yanılsamayı yaşıyorsa onların oluşturduğu ortak akıl da gerçeği değil sadece daha büyük bir gölgeyi temsil eder. John Locke ise insan zihnine bambaşka bir yerden bakar. Ona göre insan doğduğunda zihni tamamen boş bir sayfadır. Yani tabula rasa. Bilgi zamanla çevreden gelir. Yani aileden, okuldan, medyadan, toplumdan. İnsan neye inanacağını yaşadıklarıyla, gördükleriyle, duyduklarıyla öğrenir. Bu görüş bize şunu düşündürür: Eğer insanlar farklı çevrelerde büyür, farklı bilgilere ulaşırsa ortaya çıkan fikirler birbirinden bağımsız olur ve Galton'un deneyindeki gibi gerçekliğe yaklaşan bir ortalama ortaya çıkar. Ama ya herkes aynı medyadan, aynı eğitim sisteminden, aynı kültürel kalıplardan etkileniyorsa? İşte bu noktada Locke'un yaklaşımı Galton'un deneyine önemli bir pencere açar. Eğer bireylerin zihnine aynı bilgiler yazılıyorsa, o zaman alınan kararlar çeşitlilik içermez. Farklı gibi görünen fikirler aslında aynı temele dayanır. Bu da bize ortak aklın manipülasyona ne kadar açık olduğunu gösterir. Platon, insanların gördüklerini sorgulamadığı sürece gerçeğe ulaşamayacağını söylerken, Locke, insan zihninin şekillenmeye açık olduğunu ve kimin şekillendirdiğine dikkat edilmesi gerektiğini hatırlatır. Bu iki filozofun görüşlerini Galton'un deneyine uyarladığımızda önemli bir sonuçla karşılaşırız. Topluluk bilgeliği ancak bireylerin özgür, bağımsız ve eleştirel düşünmesiyle mümkündür. Aksi takdirde kitlenin oluşturduğu ortalama yalnızca tekrar edilen bir ezberin ortalaması olur ve bu gerçeği yansıtmaz. Galton'un yaptığı bu deney aynı zamanda demokratik sistemlerin felsefi temelini de güçlendirir. Yani demokrasinin en ideal yönetim şekli olduğunu savunanların bu savunmalarını güçlendirir. Ancak gerçekten Galton'un deneyi demokrasiyi destekler mi yoksa karşısında mıdır? Bu sorunun cevabını anlamak adına Demokrasi ve Galton'un deneyi üzerine biraz düşünelim. Demokrasinin cazibesi, gücünü halkın ortak aklından almasıdır. Her bireyin eşit söz hakkına sahip olduğu bir düzende kararların kolektif olarak alınması ideal bir adalet ve temsil sistemini vaat eder. Ancak bu sistemin temelinde sessizce işleyen bir varsayım yatar. Halk yeterince bilge ve özgürdür. Yani halka seçimlerinde özgür olduğu ve bütün gücün halkın kendisinde olduğu vaat edilir. Ancak bu vaatlerin gerçekliğini biraz sorgulamamız gerek. Galton'un deneyi bize topluluğun kararlarının ortalaması gerçeklikten ne kadar uzaksa o topluluğun o kadar dış etkilere, yani manipülasyona maruz kalmış olabileceğini söyler. Başka bir deyişle bireylerin özgür ve bağımsız karar vermesi sağlanırsa topluluğun ortak kararı gerçeğe daha yakın olur. Eğer kararların ortalaması gerçeğin uzağındaysa bu durum bize kitlenin çeşitli yönlendirmelerle etkilenmiş olduğunu gösterir. Bugünün dünyasında halkın karar verme süreci ne yazık ki sadece bireysel tercihlere dayanmaz. Medya bombardımanı, sosyal çevre baskıları ve politik manipülasyonlar bireylerin özgür iradelerini gölgeler. Bu yüzden demokratik kararların kalitesi halkın ne kadar bağımsız ve manipülasyondan uzak olduğuna bağlıdır. Bu nedenle Galton'un deneyi aslında günümüz demokrasisini desteklemez. Aksine karşısındadır. Çünkü kural basittir. Ortak bilgelik özgürce verilmiş kararlar sonucunda ortaya çıkar. Bu nedenle gerçek demokrasi sadece çoğunluğun oyu değil, aynı zamanda bu oyların bilinçli ve özgür şekilde verilmesiyle elde edilir. Halkın gerçek anlamda karar verme gücüne sahip olması ancak bilgiye erişim, özgür tartışma ve bağımsız düşünme ortamıyla mümkün olur. Galton'un deneyinden öğrendiğimiz en önemli ders budur. Topluluk ancak bireyler bağımsız ve manipüle edilmemişse gerçek bilgelik taşıyabilir. Galton'un deneyinde topluluk doğruyu buldu. Ama her zaman böyle mi olur? Hayır. Sürü psikolojisi devreye girdiğinde kalabalıklar kolayca yanlış kararlar verebilir. Örneğin borsa çöküşleri, sahte haberlerin yayılması ve kitle histerileri. Bu gibi durumlar kalabalığın bilgeliğinin karanlık yüzünü, yani kalabalığın deliliğini gösterir. Charles Mackay bin sekiz yüz kırk bir yılında yazdığı Olağanüstü Kitlesel Yanılgılar ve Kalabalıkların Çılgınlığı adlı kitabında insanlığın zaman zaman nasıl akıl dışı davranışlara kolektif bir şekilde kapıldığını gözler önüne serer.
Charles'a göre insanlar birey olarak mantıklı olabilir. Fakat kalabalık haline geldiklerinde mantıktan hızla uzaklaşabilirler. Kitapta yer alan cadı avları, lale çılgınlığı ve sahte simya projeleri gibi örnekler tarihin farklı dönemlerinde kalabalıkların nasıl kolayca yönlendirildiğini ve topluca akıl dışı davranışlar sergileyebildiğini gösterir. Charles'ın verdiği örneklerde insanlar yalnızca bir fikirle değil, o fikrin yaydığı duyguyla da hareket ederler. Korku, açgözlülük ya da umut gibi duygular kitlesel histerilere dönüşebilir. Bu noktada bireyin muhakemesi kalabalığın psikolojisi içinde buharlaşır. Artık gerçek değil, kolektif hayal gücü belirleyicidir. Bu durum Galton'un deneyindeki bilge kalabalık kavramıyla çarpıcı bir tezat oluşturur. Çünkü Galton'un deneyinde başarıyı getiren şey bireylerin birbirinden bağımsız ve serbest düşüncelerle hareket etmesidir. Oysa Charles'ın örneklerinde bireyler birbirlerinden etkilenmiş, manipülasyona açık ve aynı duyguya kapılmış durumdadır. Bu nedenle Charles'ın çalışması bize şu konuda uyarı niteliği taşır. Bir topluluk kendi içinde bağımsızsa bilgi üretir. Ama birbirine körü körüne bağlanmışsa yalnızca yankı üretir. Charles'ın vurguladığı gibi insanlar bir araya geldiklerinde akıllarını yitiriyorsa bu durum yalnızca geçmişin cadı avlarında değil, bugünün sosyal medya linçlerinde, yatırım balonlarında ya da sahte kurtarıcılara duyulan kolektif inançta da karşımıza çıkar. İşte tam da bu nedenle Galton'un deneyi yalnızca bir merak unsuru değil, aynı zamanda bir ölçü birimidir. Bir toplum ne kadar manipüle edilmişse verdiği ortalama karar gerçekten o kadar uzaklaşır. Bu nedenle topluluklar Charles'ın anlattığı delilik haliyle Galton'un anlattığı bilgelik hali arasında salınan bir sarkaç gibi gider gelirler. Galton'un deneyinden elde edilen içgörüler bugün yalnızca akademik bir ilginin ötesinde yapay zekadan sosyal medya algoritmalarına, seçim tahminlerinden piyasa analizlerine kadar birçok alanda uygulanıyor. Bugün dev şirketler milyonlarca insanın tercihlerini analiz ederek topluluğun ortalamasına ulaşmaya çalışıyor. Reklamlar, öneri sistemleri ve hatta siyasi kampanyalar bu kitlesel veriler üzerinden şekilleniyor. Fakat burada önemli bir fark ortaya çıkıyor. Galton'un deneyinde bireyler bağımsızdı. Modern dünyadaysa bireyler giderek daha az bağımsız düşünüyor. Algoritmalar bizi benzer içeriklerle kuşatıyor. Sosyal medyada yankı odaları oluşturuluyor ve bireylerin tercihleri birbirine benzemeye başlıyor. Bu da Galton'un bilge kalabalık formülünü bozan en önemli unsur haline geliyor. Daha da çarpıcısı, artık bazı şirketler ve platformlar bu ortalamaları sadece ölçmekte kalmıyor, onu biçimlendiriyor. Algoritmalar İnsanların neyi görüp neyi göremeyeceğine karar vererek topluluğun zihinsel alanını şekillendiriyor. Bu durumda şu etik soru kaçınılmaz hale geliyor: Toplumun ortalamasını ölçmekle onu yönlendirmek arasındaki sınır nerede başlar ve nerede biter? Bir topluluğun kararlarının ortalaması artık sadece onun zekasını değil, aynı zamanda ne kadar özgür ya da ne kadar manipüle edilmiş olduğunu da gösteren bir ölçüt haline geliyor. Eğer kalabalıkların tahminleri sistemli bir şekilde yönlendiriliyorsa, o zaman artık halkın iradesinden değil, yönlendirilmiş bir yanılsamadan söz ediyoruz. Bu bağlamda Galton'un yüz yıl önceki basit deneyinin bugün bize sorduğu soru hala güncelliğini koruyor. Kararlarımız gerçekten bize mi ait, yoksa birilerinin görünmeyen eliyle biçimlendirilen büyük bir ortalamanın içinde mi kayboluyoruz? Galton'un o pazar günü yaptığı basit deney yalnızca bir öküzün ağırlığını tahmin etmekten ibaret değildir. Galton'un tahtasındaki her boncuksa bir birey temsil ediyor. Kendi kararlarıyla kendi yollarını arıyorlar. Kimi sola sapıyor, kimi sağa. Bazen rastgele, bazen bilinçli gibi. Ama sonunda hepsi bir araya gelip büyük resmi oluşturuyorlar. Bu tahta sadece fizik yasalarının değil, toplumun da metaforu. Eğer boncuklar yukarıdan manipüle edilirse dağılım bozulur ve artık ortaya çıkan şekil gerçeği değil, yönlendirilmiş bir yanılsamayı gösterir. Toplum da böyle çalışır. Bireyler gerçekten özgürce düşünebiliyorsa kalabalığın sesi gerçeğe yaklaşır. Ama eğer fikirler medya, korku ya da farklı bir yöntemle şekillendiriliyorsa topluluk artık kendi aklını değil, başkalarının senaryosunu konuşur. Bu nedenle gerçek bilgelik tek bir zihinle değil, özgür zihinlerin birlikte oluşturduğu dengede saklıdır. Ve bu denge manipülasyona değil, bağımsızlığa ihtiyaç duyar. Belki de en büyük soru şudur: Gerçekten kendi yolumuzu mu seçiyoruz, yoksa seçtiğimizi mi sanıyoruz?